Tamam.
Şimdi biz ne istiyoruz? Mutlu çocuklar, değil mi? Ama aynı zamanda zengin çocuklar olsun. Yani para kazanabilsin. Ha? Güzel olsun, yakışıklı olsun, keyfi yerinde olsun, yüzü gülsün falan. Ama zengin olsun, iş bulsun. Önce çocukları e, nasıl görüyoruz biz?
Evet. Valla bana göre e, anne babalar çocukları kendisinin sahibi olarak görüyor. Çocukları olduğu yerden başlayarak var olduğu gibi yetiştirmiyor. Hayalindeki çocuğu yetiştirmeye çalışıyor.
Hayalindeki çocuğu yetiştirmeye çalışıyorum.
Hayalindeki çocuğu yetiştirmeye çalışıyor. Hayalindeki çocuğu yetiştirmeye çalışınca da çocuğu şekillendirme ihtiyacı duyuyor. Siz bir çocuğu ne kadar şekillendirmeye çalışırsanız onun kimliğini o kadar bastırırsınız, o kadar kontrol etmeye çalışırsınız. Bir çocuğun kimliği bastırılırsa, kontrol edilirse, annesi babası için onun onayını almak için yaşamaya başlarsa değersizlik duygusu başlar, mutsuzluk başlar. Çocuk bunları gidermek için başarılı olur ama içinde her zaman bir değersizlik duygusuyla yaşamak zorunda kalır. Bu değersizlik duygusunu nasıl kapatır?
Nasıl kapatır?
Ee, par-
Değersizlik duygusu var mı yok mu benim çocuğumda, nasıl anlarım?
değersizlik duygusu birçok şekilde ortaya çıkar. Bir, çocuğun hedefinizi, hedefini sordunuz mesela. Çocuk, şurada anlatabilir miyim?
Tabii ki, buyurun.
Evet.
Gidelim oraya. Hı. Ben de şöyle yanınıza geleyim.
Şimdi çok ses var sanki.
Tamam.
Evet. Ee, şimdi olayın özü şu. Her çocuk böyle doğuyor.
Hı hı.
Bütün doğuyor. Bir yaş...
Bütün ve içi bomboş görünüyor şu an.
Ama bütün.
Bütün.
Bütün. Bir yaşına kadar anne baba çocuktan ne bekler? Sadece yaşasın ister. Olduğu gibi kabul eder.
Hı hı.
Daha sonra dış kaynaklar başlar. Uslu olursan seni seveceğim. Ödevini yaparsan seni seveceğim. Başarılı olursan seni seveceğim. Bunu başlar. Çocuk der ki annem beni ben olduğum için sevmiyor. Yaptıklarımdan dolayı seviyor der. Kimliğinde şeyler açılır.
Ne yaparsam seviyor. Mesela işte yemek yedin, aferin oğlum yemek yedin, seni seviyorum.
Evet, evet.
Mesela dersini yaptın.
Yaparsan seni seviyorum.
Ha dersini yaptın, aferin benim kızıma, seni seviyorum.
Evet.
Başka?
Ee, uslu durdun.
Uslu durdun, hiç yaramazlık yapmadın.
Aa, aferin bak. Aferin bak masayı topladın.
Ha.
Çocuk diyor ki annem beni seviyor. Neden seviyor? Bir sessizlik sağlayabilir miyiz acaba?
Arkadaşlar orada bir sıkıntımız mı var? Çok ses geliyor buraya. O yüzden mi? Ha peki. Peki o zaman
Ha, okey, tamam. Ha.
kalbinde mi sıkıntı var? Ciddi misiniz? Hemen. He, aa. Peki.
Tamam, tamam.
Peki.
Sıkıntı yok, tamam.
Peki.
Ee, çocuk çocuk da diyor ki uslu durursan seni seveceğim.
Şimdi
Hatta uçakta anne dedi ki e, kemerini tak. Takmadı. Bak dedi amca kızar. Amca da ben oluyorum. Dedim ki amca değil abi dedim.
ya.
İlk önce onu bir düzelttim.
Heh.
Sonra dedi ki kemerini takmazsan baban seni sevmez. Çocuk da diyor ki ben ben olduğum için değer görmüyorum. Ve burada değersizlik duygusu oluşur çocukta.
Yemek yediğim için beni seviyor. Uslu durduğum için, odamı topladığım için, yatağımı topladığım için, okula gittiğim için.
Evet. Peki bunu o zaman insanlar değersizlik duygusuyla yaşayamaz. Bunu doldurması lazım. Nasıl doldurur? Yetişkinler, para. Param olursa insanlar beni sever. Mevki. Gücüm olursa insanlar beni sever. Statü. Mal. Mülk.
Hmm.
Der ki bunlar olursa insanlar beni sever der. Ve bu tür insan, başarı en önemlisi başarı. Bu tür insanlar başarıyla mutlu olurlar ama mutlu olmak için sürekli başarmak zorunda ve sürdürülebilir değildir.
Siz bunlardan hangisisiniz?
Oraya girmesek, <laughs> şaka şaka.
Niye?
Şimdi, evet evet.
Çünkü bu kadar başarılı olup, yani M I T yapmış, Harvard, bütün bunlar.
Ben söyleyeyim onu, söyleyeyim onu.
Söyleyin lütfen.
Ben e, eğitim hayatımda hep çok başarılı oldum. Şunu zannediyordum, insanlar beni başarılı olduğum için seviyor zannediyordum. Ve insanların sevgisini sürdürebilmem için sürekli başarmak zorunda olduğumu hissediyordum.
Ama başarmışsınız da.
Başardınız ama önemli olan başarmak değildir. Önemli olan huzurdur. Siz kendi içinizde bir bütünlük sağlıyor musunuz budur. Örnek vereyim. Konserve, ha şunu söyleyeyim. Çocuklar değersizlik duygusu varsa, bunlarla dolduramıyorsa neyle doldurur biliyor musunuz? Bağımlılıklarla doldurur. Uyuşturucuyla doldurur. Uyuşturucuya ulaşamazsa, ki Türkiye'de uyuşturucu kullanımı on bir yaşına kadar e, inmiş, madde bağımlısı.
Hmm. Madde bağımlısı olan.
En önemlisi ne biliyor musunuz? Teknoloji. Teknolojiyle. Teknoloji bağımlılığı çocuğun değersizlik duygusunu giderme yöntemidir. Şimdi e, burada önemli olan nedir biliyor musunuz? Bunu dışarıdan doldurmak değil, içeriden itmektir. Değersizlik duygunuzu kapatma. Şöyle bir şey söyleyeyim, bakın bu çok önemli. Bu bir insan diyelim, bardak bu. Tamam, insan. İçi dolu. Anne baba diyor ki seni sen olduğun için sevmiyorum. Ee, yaptıklarınla seviyorum diyor. Çocuk da delik açıyor. Su akıyor. Değil mi? Bu çocuk suyun aktığını bilir mi?
Hı.
Bilmez. Hisseder mi? Hisseder. Çünkü duygu sistemiyle bilişsel sistem ayrı çalışır. Hissedince kaygı oluşmaz mı? İşte sınav kaygısının sebebi de budur.
Hı.
Sınavı geçemezsem anneme ne diyeceğim? Değer, değeri kaybolur. Bu kaygıdır. Asıl kaygı sebebi bu değildir. Nedir biliyor musunuz? Bunu doldurmanız gerekir ya sizin. Doldurmanız için sürekli ileride su aramanız lazım sizin bunu doldurmanız için. Bu insanlar da sürekli gelecekte yaşar. Gelecekte yaş...
Devamlı birinci olmalıyım, devamlı iyi notlar almalıyım.
Evet, gelecekte yaşamak da kaygıdır. Bu tür değersizlik duygusu olan insanlar sürekli kaygı içinde yaşar. Başarılı olur mu? Olur. Ama amacınız başarıysa siz çocuğu aşağılayarak başarıya ulaştırabilirsiniz bir ihtimal. Çünkü asilik de geliştirebilir.
Bir ihtimal.
Çocuğun kimliğini bastırıyorsanız çocuk der ki ben kimliğimi kabul ettirmem lazım der. O zaman asilik geliştirir. Ya da annesinin babasının sevgisini kaybetmekten korkuyorsa o zaman sevgiyi kaybetmeyeyim, annemin babamın istediğini yapayım der, çalışmaya başlar. Şöyle bir örnek vereyim. Bir arkadaşım,
Ay çok zor şeylerden bahsediyorum ama ne kadar bizden bah- Peki örneğimizi unutmayın. Sokağa çıktık ve ailenizden hangi konularda anlayış bekliyorsunuz diye size sorduk. Sizin söylediklerinizi tamamlayacak muhtemelen. Bir izleyelim, üzerine konuşacağız.
bir bakalım.
Sonra da örneğimizi rica edeceğim.
Tamam.